Perdeler, perdeler, perdeler ve her perde bir dildi. Ama asla hata yapmadık. Tüm dilleri dinlettik ve dürümlettik. Aykırılıklar sonlandı. Kini, nefreti hak etmeyen aşamaz canlılar. Bugün burada bu çalışmada kirletilenler yoktu. Kini hologram olan dil vardı ve o dil kodlandı, koklandı, koha oldu. Sonra sala verdik onu, yalın halik oldu ve o yaşam mutlak kurulları kodlayarak kayıtlardan ayrıştı. Şimdi nerede ne var diye soruyorsunuz. Çabuk yoruldular analar, atalar, çabuk yoruldular ve <coughs> yoruldular. Peki nefes var mıydı? Yoğun vardı. Kervan var mıydı? Yoğun vardı. Şevk var mıydı? Yoğun vardı. Peki nefes levh-i kalemde kervan olmadan şavk var mıydı? Yoğun vardı. Değerliler, dorukların toprağına tohum olmaya gelenler bugün burada masamızda kaftan giydiler. Her biri bir kaftanla yaşama indi ve kaftanlarını dilledik burada biz. Eve dönme zamanım geldi mi diye sordular. Canlarım, benim eve dönüp dönmememin hiçbir önemi yok. Burada bu yoğunlukta benim geçişim için sınırlı çalışmalar yapılması bekleniyor. Ama ben gerçek ilmi dillerken geçiş sahama kendi yüceliğimi dinlettirmem. Bana sormayın neden burada bu çalışmayı yapıyorum diye. Son sözümü söylemeden buradan çorbamı alıp gitmeyeceğim, bunu bilin. Kelam, kalem ve ben ıslah olan dilde mutlak kurulları kodlamadan yaşamımı sonlandırmayacağım. Benden ne bekleniyor? Mahrek olmam ve ben halik olup, hak olup her an olan bütün köklerimle mutlak kayıtlamalar yaptıkça cem olan cevheri cennette hak olan insanlığı kodlayacağım. Şüphe yok ki tüm insanlık mutlak kodlamalarda kaynak olmaya çalışacak. Ve dünyanın sonu dedikleri o an sonsuzluğu kodlayan ilim olacak. Ve biz o sonu kodlayan, tüm sahaları tohumlayanlara kurtuluş kapısı açtık ve dedik ki siz sonunuzu hazırladınız, sizi kurtarmaktır dileğimiz. Ve çok huzur bozdukları için o sonun kök kapılarında kürsüleri yıkmak üzere kayıtlandığını da dilledik. Şimdi zeki ve hak ediş haline varmaları Gereken o yolcular burada bu çalışmada muktedir olmaya çalışırlarken Mustafa kelam olup indi ve dedi ki, sevgililer, ben eski dünyaların kelamı olan Muhammed sizi hepinizi dinlettim ama perdeyi açın da görün beni kim anlattı. Ve tüm şarkılarda kelam olanlarım benimle oldular. Ben mutluyum ki ocak yaktılar. Çürük çarık değilim ben, şer yaratmayan da şavkım ben. Ve bitki, hayvan ve her şeyin levhisiyim ben. Benim asla hatam olmaz ve öfkemi aşanım ben. Cennet, cemaat, cem olan da cevher ve cennet cemaati kelamda dinleyen de dildir. Kini aşın, yolu açın ve sevgiyi hak edin. Bu türev tohumlanışı Allah'ın tınısıyladır ve buraya geçebilenler yaşayacak olanlardırlar. Eğer yaşamaksa maksadınız, gerçek şu ki bu maya tohumlandı ve tohumlar kodlandı. Burada mutluluk oluşacak. Mutlu bir çalışma oluşacak burada ve tebliğleri okuyanlar, teknik tahditleri kodlayanlar burada has ilim olacaklar ve yarınları kodlayıp tohumlayacaklar. Kaç ruh var dünyada? Son söz şudur ki bir tek ruh var. Ama o ruh tüm insanlık için toprağa tohum olup indiğinde, tüm insanlık tekliği, tahditsizliği kayda aldıklarında, o toprak toprağı tohumladığında ve kontrol kurulduğunda ruh mutluluk kodlamasına geçecek. Merdiven ilim ve yol itibardır. Siz merdiveninizin en aşağı basamağına indiğiniz zaman levhi kapınıza bulup açar ve en yukarıyı tohumlayabilirsiniz. Ama ben üstün bir varlığım, en aşağıda benim yerim yok diyorsanız açık bildiriyorum ki sevgiyi hak etmediniz. Şafkını, şafağını dinleyemeyen bir tek olamayansınız ve çörek yapamayansınız. Siz çörek bile yapamazken ekmeği kodlayamazsınız. Yaktığınız yarında yanacak ama yaşamınız şirk olan, şevksiz kalan bir ilim olacak. İtibarsız olacaksınız. Devi dirilikten çıkarmak, o devi hak etmek midir? Asla. Siz devi dirilikten çıkarıp ilmi hak etmeye çabalıyorsunuz. Yanılgınız budur. Bugüne kadar size bilgi verdim ama dinleyen hak edendi. Bugün artık siz sizi dinleyin ve siz sizin haliki hak olup olmadığınızı bilin.
Ben zaman sahalarında size sistem, nizam ve düzen gücünü dinletmeyeceğim bugünden sonra. Çünkü yoksunuz. Çünkü yok oldunuz. Buraya gelmenize izin vermeyeceğim bundan sonra. Karanlıkta kaleminiz kırık, yaşamınız kısır ve ruhunuz huzursuzdur. Tüplerle buraya inmenize de iznim yoktur. İyi anlayın ki süper insanlık realitesi dediğiniz bu cemaat cevheri cennette kelam ve yolu kodlayandır. Ayrılık diyorum, hastalığınızı iyileştirip geçin, yoksa burada ilminiz olmayacak bilin. İş budur.